Ay pardon ya, fark etmedim senin de olduğunu.
Önemli değil.
Her şey yolundadır umarım. Şirkette yani.
Bir problem yok. Sen de daha iyi görünüyorsun bugün.
Dedim ya, sayende.
Efendim Haluk Bey. Tamam. Yo yo hiç önemli değil. Tabii bekliyoruz. Beş dakika gecikeceklermiş.
Harika. Yani hani sadece beş dakika bekleyecekmişiz, onu demek istedim. Hayır, öyle değil aslında. Dün seninle baş başa olmak o kadar güzeldi ki hiç bitmesin istedim. Şimdi de böyle online da olsa, beş dakika da olsa yine çok mutlu oldum. Kusura bakma, biliyorum anlaşmıştık, böyle şeyler konuşmayacaktık ama söylemeden edemedim.
Sen benim için her zaman çok özel biri olarak kalacaksın Ayda. Bu değişmez bir gerçek. Bunu benden almaya hiç kimsenin gücü yetmeyecek.
Ama?
Ayda amasını biliyorsun. Aynı şeyleri defalarca kez konuşup senin de canını sıkmak istemiyorum. Yani zaten hastasın.
Teoman lütfen.
Benimle bu kadar mutluysan neden hala Mehmet'le birliktesin? Bunu anlayamıyorum.
Bana güvenmiyorsun çünkü.
Hayır Ayda. Sen anlamlı, geçerli bir gerekçe sunmuyorsun. Sen benimle mutlu olduğunu söylerken ben seni bu kadar se... Ya da her neyse.
Teoman ben de seni sev...
Merhaba herkese, kusura bakmayın geciktim.
Yo estağfurullah. Hoş geldiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Bu finans tarafına da artık bir sonraki toplantıda bakarız. Muhasebeden eksik raporlar da gelmiş olur.
Tabii Teoman Bey. Toplantı için teşekkür ederiz. Hamit Bey'e de çok selamlar.
İletirim. Ben de teşekkür ediyorum.
Hasta hasta katıldığın için sana da teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım, sana milföy pasta aldım. Bir de limonata. Ne çok severdin küçükken.
Şimdi de çok severim. Keşke şimdi de her şey çocukken olduğu gibi olsa. Hani hiç incinmemişken. Hayatı hep güzelliklerden ibaret zannederken.
Canım benim. Sen çocukken de hasta olunca böyle duygusallaşırdın. Ben de hiç dayanamazdım tabii.
Yani o zamanlar biraz daha yumuşaktın tabii.
Yaş almak kolay değil kızım. Ama işin garibi, yaşlanınca insan çocuğuna daha fazla düşkün oluyormuş.
Öyle mi?
E öyle tabii. Şimdi senin mutluluğunu, sağlığını her şeyden daha çok düşünür oldum. Eğer sana fazla yükleniyorsam, kızıyorsam sebebi bu. Ama inan bana kızım, her koşulda önceliğim sensin.
Ateşten yanakları ne kadar kızarmış.
Teoman. Teoman. Haftalık muhasebe briefingini değil mi? Ben de geliyorum.
Yok Cenk. Onu erteleyelim. Yarın konuşuruz. Şimdi çıkıyorum.
Hayırdır? Sıkıntılı bir durum mu var?
Yok. Ayda.